Herkese selam, ben Biloncu. Bugün böyle bir oyunla karşınızdayım. Hemen sesi biraz kısayım. Sesler açık. Yani azıcık açık. Sonra kaldı bir de. Ya kalmadı bir dakika. O zaman ben anladım. Şimdi arkadaşlar bu oyundan bir video daha atacağım ben. Hop. Yine bir tek yüksek video var. Hop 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 hop. Bro. Arkadaşlar ya. Brawl Stars oynayanlar varsa şu anda bir şeyi asla söylemeyeceğim. Varsa diye. Yani varsa eğer şu anda lütfen bunu duymazdan gelsin. Yani arkadaşlar yalnız oğlum karakterim ya. Şu anda Brawl Stars'ta bir şey hatırladım. Allah, bir 15.000 kupalık birine çıkmayan karakter çıkmış bana ya. 15.000 kupa. Yani düşünün. O nasıl bir kupadır? 15.000 kupa. Ya 15.000 kupaya çıkmayan ben nasıl 200 kupalarda çıkarmış olabilirim ki? Oo arkadaşlar, yanlışlıkla gitti, yine de yeterince oldu. Hop hop hop. Hop aşağıda gir. Hop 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 hop. Hop arkadaşlar. Ya bunlar çok mu easy, bana mı öyle geliyor? Hop. Ay orada 3 tane kalmış. Siz niye olmadınız çocuklar? Lan bu çok kolaydı. Bir dakika. Ne oldu lan orada? Arkadaşlar ne oldu orada? Ne oldu? Harbiden ne oldu ya? Tamam şimdi aldı. Az önce bug oldu, almadı. Hop. Activate. Bakayım. Arkadaşlar seri seri geçiyoruz ya. Şuradan şu skin açılmamış. Renklerden hiçbir açılmamış. Hop.
Bir dakika, ben böyle gezebilirim. Abi ben yalnız yanlış yaptım ya. Şimdi şuradan gidecektik. Sonra öyle gidecekti. Biz de onu alacaktık. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şöyle yapıp şöyle yaparsam. Bir dakika. Nasıl lan? Oğlum mümkün değil. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar sesi kapatabilir mi? Çünkü hangi karakter çıktığını söylediğimde nasıl çıktı? Bir de nasıl 200 kupada çıktı falan demesinler. Kapadılar mı? Kapasınlar Brawl Stars oynayanlar. Kapasınlar. Kapasınlar çıldırmam için. Kapatınız mı? 3 saniye veriyorum. Lütfen kapatın. 1, 2, 3. Kapatınız mı? Evet. Bana Brawl Stars'ta cidden diyeyim Sandy çıktı. Cidden Sandy çıktı bana. Bir de 200 kupada çıktı yani. Oğlum öyle bir şans vardı ki. Bir de küçük kutudan çıktı. <laughs> Bütün şansımı o gün harcamışım ya. Arkadaşlar bu arada şu anda internetsiz bir yerde olduğum için şey ya. Vallahi şu anda internetsiz olduğum için, internetsiz bir yerde olduğum için eğer almaya basarsam reklam izlememe gerek kalmıyor internet olmadığı için. Zaten internet yok. Nasıl gelsin reklam? Direkt reklam bitti sayıyor. Bir saniyede. Saniye. Hop. <laughs> Normal gidişim sayesinde. Abi bir dakika. Ben şöyle gidip şurada harcayacağım. Tamam. <laughs> Ha bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle kullanayım. 15. Hop 15. Hop. Arkadaşlar bu oyunu oynayan varsa var ya, bu oyunda bir bölüm var. Tamam mı? Gidecek her yer belli ama. Her yer belli. Her yer. Bu arada arkadaşlar ne 56 bölüm geçtik falan demeyin. Ben önceden oynadım ve bayağı gittim. Bu yüzden böyle. Şimdi bu bölümü ben geçmiştim. Bu bölüm çok kolay. Bakın şimdi böyle gidip bunu alacağız.
Yani bu kadar basit ya. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy easy. Tamam tamam. Bana oğlum yana git. Bakın arkadaşlar, bölümler artık ben geçmiştim bu bölümleri ama yine aynısı geliyor. Bu yüzden yani çok kolay. Bakın arkadaşlar, şimdi iyi izleyin. İki tane kaldı. Şimdi şöyle gidip 12'liyi alıyoruz. Hop. Bir dakika, şu yukarıya git. Hop, hop, hop. Hadi bakayım. Bu bölümü eğer geçemeyen varsa var ya bu oyunu oynamaz. Tamam, direkt buraya al dedim. Oraya almadı. Neyse, burada da 9 çiziyoruz. Sonraki bölümde neye ben? He lan bu G. G var sollarda. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Arkadaşlar bu oyunda hiç emek bile vermenize bence gerek yok. Bu arada bu video bence çok uzun olmasın. Yani çok uzun olmasın derken yani 10 dakika falan hiç olmasın. 10 dakikada tam bırakacağım. 11 dakika hiç olmayacak. 10 dakikada tam bırakırım. Bu videoda arkadaşlar yalnız çoğunlukla Mobizen'e bakacağım. Tam 10 dakikadasındayken yapacağım. Kesin 10 dakikadayken kullanacağım. Hop, hop, hop. Zaten 8 dakika geçmiş. 2 dakika kalmış. Ben 2 dakika olduğunu anlayamam. Bir dakika aldım lan. O şu anda ne ya yok ya. Arkadaşlar ben şimdi bir şey var mı? Onu merak ettim. Şimdi ben şimdi 8'den aldım ya. 2'yim ya. Ha, alabiliyorsun, tamam. Belki de onlar sadece çok çok yer alabiliyor falan sanmıştım ama yok, almam imkansız bir tane oğlum. Arkadaşlar şu anda 10 dakika geçmesine bir dakikadan az kaldı. Bir dakika kaldı. Hop.
Lan şöyle gitsene. Hop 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 hop. Arkadaşlar şu anda Mobizen'e bakacak zorunda sonra değilim. Ben hile Hop. Ya, arkadaşlar ben orada nasıl durayım? Bir dakika lan, çok kolay. Burası çok kolaymış ya. Hiç 5 tane almaya gerek yok. Bakın. Böyle gideceksiniz. Bir dakika, yanlış yaptık. Bakın önce şöyle gidip şöyle alacaksınız. Sonra böyle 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 böyle. Arkadaşlar şu anda rastgele hareket ediyor. Aa, bu arada arkadaşlar izlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.